Can ve Demet'ten yepyeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Her zamanki gibi güzel çiftimiz kendi Instagram hesaplarından yepyeni fotoğraflarını sevenleri için paylaşıyor. Erkenci Kuş dizisinin sevilen çifti olmaya devam eden Can ve Demet'ten gelen güzel fotoğraflar sizler için arkadaşlar. Umarım ki siz de paylaşılan fotoğrafları beğeneceksinizdir. Yakışıklı oyuncumuz Can Yaman ve güzelliğiyle herkesin beğenisini toplayan Demet Özdemir'den güzel fotoğraflar geldi. Şimdi fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin, hoş izlemeler. Yeni paylaşımlar, yeni fotoğraflar geldikçe tabii ki de sizler için sunacağız. Siz de Can ve Demet'i seviyorsanız fikirlerinizi yorum kısmında bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.